Arkadaşlar hepinize selamünaleyküm, hepinize yepyeni bir YouTube videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizler için yapmış olduğum hassasiyetlerimi ve sizin yapmanız gereken ayarları altı yedi yıldır oynadığım bu oyun hakkında sizlere bilmeniz gereken her şeyi bir videoda vermek için buraya kadar geldim. Sizler de videoyu atlamadan, kaydırmadan sonuna kadar izleyin. Sizin için söylüyorum, püf noktaların hepsinden bahsedeceğim. Hemen videoyu dilerseniz geçelim. Sizlerin yararlanması için her şeyi elimden geldiğince en iyi şekilde anlatmaya çalışacağım. İlk başta seri oyun oynamanız için yapmanız gerekenleri söyleyeceğim. Bakın mesela joystick'e baktığınız zaman ne kadar mesela hızlı olduğumu görebilirsiniz. Şöyle yaptığım zaman bunu da anlayabilirsiniz. Joystick'ten başlayabiliriz. Joystick'i ben sizlere hemen şu şekilde tanıtayım. Arkadaşlar joystick demek zaten karakterin hareketini sağlayan asıl unsur budur. Bunu hızlı yapmak bu değildir arkadaşlar. Bu hızlı yapmak kendinizi kandırırsınız. Bu böyle hızlı joystick yapamazsınız. Bu bildiğiniz sadece yavaşlıktır yani. Asıl joystick nasıl yapılır? Asıl joystick yapmanız için antrenman yapmanız gerekir. Gerekmeyebilir. Siz kendiniz bunu daha iyi anlayabilirsiniz. Mesela şu şeye gelin. Engele gelin buraya. Bakın şimdi. Bununla aynı hizada geleceksiniz. Bir süre sonra eliniz zaten alışacak. Buna birebir aynısı olacak yani. Benim şu an elim soğuk. Yani yavaş yavaş zaten yaptığım zaman tıpatıp aynısını yapacağımı düşünüyorum ben. Bakın. Joystick bu şekilde yapılır arkadaşlar. Aynı bu şekilde. Bunu antrenmanda bu şekilde yapabilirsiniz yani. Bakın hiç şu an birebir gidiyoruz yani. Bu şekilde antrenman yaparak sizler de kendi joystick'inizi geliştirebilirsiniz. Daha sonra bunları ateş edip eğilerek de yapabilirsiniz. Yani aynı joystick'i bu şekilde. Yani şunu yapmayın. Şöyle yaptığınız zaman aynı yerde kalıyorsunuz. Yapmanız gereken ayarlardan açalım. Kurmalı tüfek, dokun. Nişan alırken kamera dönüşünü kapatıyorsunuz. Açık olduğunuz zaman dürbün açtığınız anda eğiminiz bozulur. Ateş etme butonunu daima solda göster yapıyorsunuz. Dürbün modunu karma yapıyorsunuz. Karma yaptığınız zaman bir defa kendisi açılıyor. Bastığınız zaman kapanıyor. Eliniz basılı tutup bıraktığınız zaman kapanıyor. Yani hızlı yapmak istediğiniz zaman hızlı veyahut da K N T'yle vuruş yapacaksın, nişan alacaksın ve vuracaksın yani hani. Böyle yapmak istiyorsan da karmada kullanman lazım. Diğer türlü yavaş olur. Dikiz açık değilse dikizi açıyoruz arkadaşlar. Alt tarafta dikiz ayarlar var. Bakın açıyorsunuz ve bunu basılı tut yapıyorsunuz. Bunun da yararı bir defa bastım mesela elim şu an benim dikiz tuşunun üstünde, bıraktığım zaman kapanacak. Bakın. Bu. Sadece bu kadar basit. Anlattıklarımın hepsini şimdi uygulayacağım ve karşıya çıkan manzaraya bakın. Gelin isterseniz bunların hepsini şöyle şu duvarın önünde yapalım. Heh. Şimdi mesela dikiz dedik değil mi? Veyahut da sadece dikiz yapalım. Dürbün dedik. Normal keskin nişancı dedik. Bakın zaten bir süre sonra keskin nişancıda da eliniz ısındıktan sonra kendinizi geliştirebilirsiniz yani. Joystick demiştik. Joystick nasıl olacak bakın. Joystick tekrardan anlatıyorum. Bu şekilde olması lazım. Ne eksik ne fazla.
Bu videoları sizin için yapıyorum. Umarım işinize yarar. Bakış açısını seksene kadar düşürüyoruz. Çünkü bakış açısını yüzlediğiniz zaman, doksanladığınız zaman yüzleyemezsiniz de fulllediğiniz zaman karakter küçülür. Eğiminiz bozulur. Bu şekilde oynayan insanlar var. Tavsiye etmiyorum. Asla, asla, asla. seksen kesinlikle olması gereken. altı yıldır bu oyunu oynuyorum. Vallahi elimden geldiğince her şeyi sizlere anlatacağım bu videoda demiştim. Hızlı koşu yüz yapın. Çünkü artık herkes hızlı oynuyor. elli yaptığınız zaman yavaş gidersiniz. Bakın koşmuyor karakter. Sonuna kadar böyle zorlamanız lazım. Gerek yok. Gelin bunu yüz yapalım. Biraz hızlı olabilir ama ne kadar hızlı olursanız o kadar iyi olur. Çünkü artık herkes iyi oyun oynuyor. Nişan yardımını kapatmayın arkadaşlar. Nişan yardımının eksisi var, artısı var ama artısı daha fazla. Eksisi ne olur? Atıyorum iki tane adam baygın, birisi birisi ayakta. Sen ateş ediyorsun, mermi baygına gidebilir. Nişan yardım baygına çekebilir mermiyi. O da adam sonuç olaraktan. Ama artısı her zaman daha fazla olur. Nişan yardımını kesinlikle yeni başlayanlar varsa özellikle açsın. Ve duvar engellemesi. Bu ayarı kesinlikle arkadaşlar kapatmanız lazım. Duvar engellemesi bakın şu an kapalı. Pembe e, cross'umu görüyorsunuz değil mi? Bakın pembe şu ortadaki cross. Bunun ismi cross'tur. Nişan aldığınız şey. Pembe bakın. Duvarın arkasındayım şu an. Sonuna kadar da girsem daha ileri giremiyorum zaten. Hani eğimim kapanmıyor. Ama duvar engellemesini açtığınız zaman eğiminiz kapanıyor. Ve kapanması yani çok kötü bir şey. Geri gelmeniz lazım. Veyahut mesela şu şekilde duvardan çıkmanız lazım. Bakın. Onun için duvar engellemesine geliyorsunuz. Nişan yardımının hemen altında olması lazım. Ee, şurada. Kapatıyorsunuz. Jiroskopu da daima açık yapıyorsunuz. Desteklemeyenler için yapacağımız bir şey yok. Umarım onlar da en iyi cihazlara sahip olur. Şimdi arkadaşlar sizlere bir şey söylemem gerekiyor. Bu videoyu buraya kadar hiç atlamadan, hiç kaydırmadan izleyenler varsa yorumlara dört rakamını yazabilir mi merak ettim. Yazanlara da belki ben de bir güzellik yaparım. Yorumlara dört yazarsanız çok mutlu olurum. Bakalım kimler izlemiş hiç atlamadan. Şimdi grafiklere geldiğiniz zaman arkadaşlar akıcı, ultra aşırı. Ee, siz tabi akıcı alın. Alttaki hangisi destekliyorsa onu yapın. Yani aşırı yüksek mi, yüksek mi, hangisi destekliyorsa onu yapın. Daha sonra parlaklığı yüz otuz yapın. Ben video çekeceğim için şu an düşürdüm. Parlaklığı sizler yüz otuza kadar çıkartın. Hassasiyete geldik. Birçok insanın sıkıntı yaşadığı hassasiyet. Hassasiyet benim bu şekilde. Hani, e, iki yüz yirmi sekiz ile başlıyor. Ben iPad Pro dördüncü nesilden oynuyorum. Ve yaklaşık iki yıldır aynı hassasiyeti kullanıyorum. Ben iPad Pro üçlere bunu kullandım. iPad sekizlere bunu kullandım. iPad Pro dörtte de bunu kullandım. iPad sekiz bundan küçüktü. Ama ben buna geçtiğimden itibaren ben yine bunu yaptım. Sadece üç beş değişiklikler gösterdim. Hassasiyetimin aynısını sizlere gösteriyorum. Hani sizler de aynısını yapabilirsiniz. Her cihaza uyumlu olması için illaki yapmanız gereken ayarlar vardır. Kopyala yapıştır yapıp aynısını yaptığınız zaman aa benim silahım sekiyor, seninki sekmiyordu, kandırdın demeyin. Çünkü sizin bir alışma süreniz olacak bu hassasiyete. Buna günden güne alışırsınız. Öyle bir günde hemen alışamazsınız. Ben size dilerseniz hemen bunun, e, kodunu da paylaşayım.
Nereye gitti? Heh. Kodu da budur, hassasiyet kodu. Kod geçersiz olmaz inşallah. Kod eğer geçersiz olursa zaten üç saniye dört saniye geride teker teker gösterdim. Umarım işinize yarar ya bu videolar. Ki sonuna kadar izleyen varsa da illaki işine yaramıştır. Kanalda abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Vallahi hiç like istemedim. Bakalım bu sefer ne olacak? Hiç like istemedim. Kendiniz atacak mısınız, atmayacak mısınız? Ben de merak ettim. Nişangahı pembe yapın. Beyaz yapmayın, siyah yapmayın. Pembe daha iyidir. Bence yani. Benim tercihim pembedir. Pembeden yana. Ben hiç pembeden şaşmadım iki yıldır. Ee, daha önceden de siyah kullandım. Farklı farklı renkler yapmayın. Özellikle yeşildir falan. Gerek yok arkadaşlar. Kontroller bir, iki, üç tane sekme var burada. Bana kalırsa ayarlarınızı en sağdakine alışabilirseniz, yani üçüncü butona alışabilirseniz üçüncü butona taşıyın. Çünkü üçüncü buton daha iyi benim için. Ve kontrol kodum budur. dört parmak. Bir saniye, az kalsın sıfırlıyordum zaten. dört parmak kontrol kodum. iPad Pro dördüncü nesil, iPad Pro üçüncü nesil. Çoğu iPad'e uyumludur. Telefonlar için bir kod yapacağım bu arada. Ama hangi telefon için yapacağım bilmiyorum yani. Bir telefon için kod yapmayı düşünüyorum. Kontrol kodu hassasiyet telefondan izleyen arkadaşlarımıza da gelecek bu arada. Daha sonrasından buraya gelip bu kodu yaptıktan sonra bunların hepsi çok saydamdır. Sizler de bunun saydamlığını yükseltebilirsiniz. Eğer başka kontrol kodu kullananlar varsa bu kontrol kodunu yerlerini ezberleyin ve saydamlığını düşürün. Çünkü ekran böyle boş olduğu zaman işiniz daha iyi olur yani. Haberiniz olsun görüntü açısından. Video buraya kadar, hiç uzatmadım. Kısa bir sürede hızlı bir şekilde her şeyi gösterdim. Umarım işinize yarar. Umarım kendinizi geliştirirseniz. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olmadıysan abone olup video like atarsan çok mutlu olurum. Kendinize dikkat edin. Gerçekten iyi ki varsınız.